Tavuklarımızın gezinti alanları kırk metrekareye yakın bir yer ayırmıştık. Biraz daha genişlettik. Tavuk sayılarımızı da artırmaya başladık. Şu an önceden dört tavuk bir horoz vardı. İki tavuk daha ilave ettik. Köy tavuğu olarak. İşte e, tavuklardan biri lohman, beyaz olanlardan bir şey ligorin. E, gelir gelmez hemen folluğa yattı. Zannedersem yumurtlayacak. Alışma süresini bile beklemedik. Şu diğeri de köy tavuğumuz. Çok güzel renkleri var. Henüz yok. Henüz yumurta yapmadı. Bunlar alıştırma yumurtalarımız. Tavuklar bu şekilde, yeni gelenler bunlar. Bu e, çok fazla yumurtlar zaten. Yumurta tavuğudur. Şu beyaz olanı. E, krem renk, bej yumurta yumurtlar. Şu da köy tavuğu. Oldukça güzel renkleri var. Çok dolgun. Bir de bugün e, horozumuzun ilk kez öttüğünü gördüm. Bayağı da güzel ötüyor ve eşlemeye de başladı. Demek ki kümesi benimsemiş horozumuz. Şu an e, dört tavukla başlamıştık. dört tavuk artı bir horoz. iki tavuk daha ilave ettik. Toplam e, altı yedi tane oldular. Şu şekilde. Horoz e, Brahma kırması gibi görünüyor. Birçok özellikleri benziyor ama görüntüsü de zaten aynı. Ama tek farkı paçalarında tüy yok. Paçalı değil. Ama gene de güzel. Görüntüsü oldukça güzel. Hiç ümitli değildim ama e, hem eşleme yaptı bugün gördüm. Hem de aynı zamanda e, öttüğünü de duydum. Gelişmeler oldukça güzel tavuklarla alakalı. Tavuk gene e, beyaz tavuk follukta. Zannedersem yumurtlayacak. Zaten yakınımızda bir arkadaştan aldım ben tavukları, bu ikisini. E, onlar zaten yumurtluyordu. Yani sürpriz olmayacak ama e, ilk defa yer değiştiren bir tavuk normalde bir hafta on gün gibi süre içerisinde alışma süresi vardır. Ama bu hemen gelir gelmez folluğa geçtiğine göre demek ki yumurtlayacak. Gezinti alanlarını bayağı genişletmiş olduk. Çok geniş oldu. Oldukça güzel. Yani tam anlamıyla gezen tavuk diyebiliriz artık.
Önceden şuraya kadardı gezinti alanları. Bir o kadar daha ilave ettik. Şöyle genişledi. Bu ilave ettiğimiz yer benim arabanın e, garaj yeriydi. Arabayı biraz daha ileriye artık park ediyorum. Şuraya koyuyorum arabayı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.